Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapıp altcoin'lerden başlayacağız. Yani elimde bulundurduğum altcoin'leri anlatacağım sizlere. Hedefleri nedir? Minimum nereye beklememiz lazım? Sonra çok ufak bir piyasaya değineceğim. Her şeye çok ufak değineceğim, onu söyleyeyim sizlere. Normalde konuşmam gereken bir ton olay var. Ama az konuşup öz konuşmayı tercih edeceğim bu video içerisinde. Bayağıdır video gelmiyor ama anlatmam gereken her şeyi anlattım. Zaten 57 bin 56 bin dolara düşerken orada yine dipteyken video çektim. Yukarı doğru yükseleceğimi söyledim. İnsanlar galeyana gelirken veyahut da getirtilirken ben yine kendimce bana düşeni yaptım. Önemli olan önemli anda sizlerle birlikte olabilmektir. Düşerken zaten burada videoları çekmeye devam ediyorum. Çıkarken de biraz arkama yaslanıp sadece izlemeyi tercih ediyorum bu sıralar. Bayağıdır piyasayı kendimce izliyorum. Bunu sizlerle birlikte paylaşmasam da ve video çekesim esasen yok. Yani gelip buraya arkadaşlar boş boş konuşmanın da bir manasının olduğunu düşünmüyorum. Dolu içerikler üretmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Katıl butonum üzerinden zaten vurmaya devam ediyorum. ENS'yi almıştık 22-20 dolar aralığından, 18'den anlattım, 16'dan anlattım. Videolarda bu coin'i tutuyorum diye X'ten de söylemiştim. Sonra bir 13 dolara düştü. Sonra 15-16'ya çıktı. 28 dolar civarında sattık arkadaşlar. Güzel bir karla. Sonrasında birkaç hamle yaptım. Elimde ne bileyim NKN falan vardı. Bunların grafikleri muazzam. Yani konuşmuştuk zaten bunu. Şimdi hiç uzatmadan anlatayım arkadaşlar sizlere ne olacak. Birazcık analiz yapalım sizlerle birlikte. Ama şunu da söyleyeyim, anlatmam gereken çok şey var. Mesela bu masaya niye oturmuyorum falan filan. Ama boşuna da dil dökmek istemiyorum. Çünkü bir şey değişmeyecek. Değişmeyeceği için de konuşmama da gerek yok. Ben yine kendi bildiğim şeyi yapayım. Az tutuyorum bu aralar. Öyle atıyorum elimden geldiğince. Kimseye bir sitemim, bir öfkem de yok ama yani arkadaşlar elimden geldiğince videolar çekip sizlere destek vermeye çalışacağım. Eskisi gibi ki yapıyorum da zaten. Şimdi elimde arkadaşlar Rez var, STMX var, Omni var. STMX'i 0012 ortalama ile birlikte tutuyorum. Rez'i 0.14 ila 0.15 ortalama ile birlikte tutuyorum. Omni'yi 19 dolarda anlattım sizlere. 19, 18.90. Nereden anlattım bunları? X'ten. Beni X'ten takip etmeyi unutmayın. Kadir Kalaycı yazdığınız zaman çıkacaktır. Öncelikle çok basit ve sade konuşacağım. Bu coin'in 10 milyar adeti var ve 1 milyarın üstünde bir dolaşan arzı var. Yani 8 milyar 900 milyon gibi bir adet bekliyor kenarda.
Ama biz bunu çok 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 uzun vade tutmayacağımız için şu anki dolaşan arzı iyidir. Yani bir 500 milyon daha sokabilirler, 800 milyon daha sokabilirler. Nerede soktuklarının da bunun önemi vardır. Ezbere gitmemek lazımdır. Ben size çok basit hale indirgeyerek ne olacağını anlatacağım. Şimdi bu teknik tabloya baktığın zaman bir şey yok, göremezsin. Ama temel ile tekniği birleştirirsen arkadaşlar bu coin'in rahat bir şekilde tekrardan bu seviyeyi deneyeceğini, yani 20 centleri deneyeceğini, ondan sonrasında buraya geçerse, bak altını çiziyorum, buraya geçerse çok rahat bir şekilde bu iğnenin üstüne gideceğini öngörebiliriz. Yani hedefimiz 32-35 centler veyahut da 25 centler olabilir. Ve kaç günden beri? 4 günden beri düşüyor. Bugünü bir yeşil ile birlikte kapatmasının ihtimali çok büyük. Bu yüzden bu coin'in tutunması gereken alanlar arkadaşlar 13 centler. 13 centlerden sonra tekrar 10 centler. Yani düz 10 centler diyebiliriz. Bu konumlar alım konumu. Benim aldığım konumlar da alım konumu. Bak burası direnç olarak çalışıyor 14 centler. 14'ü geçerse ara direnç olarak 15 cent var. Sonrasında 15.30 gibi gidiyor arkadaşlar. Ama bu noktalar deneyecek. 19 centler, 20 centler tekrar denenecektir diye düşünüyorum. Ve potansiyeli yüksek bir coin arkadaşlar. Kendiniz zaten araştırmanızı yapabilirsiniz. Omni'ye baktığımız zaman düşmüş çıktığından beri 200 milyon market değerinde oturuyor. Yani dolaşan arzının %10'u, %11'i dolaşımda. Kötü değil ama arkasında büyük bir ekip var. Bu ekip arkadaşlar paralı bir ekip araştırdığım kadarıyla. Yani bunu yükseltebilirler. Onu sizlere söyleyeyim. Bu yüzden bunun da tutunması gereken alanlar 16.74, tamam, destek konumu bakımından. Bir de 17.58. Bu noktalar önemli destek konumu. Ve yukarı seviyede arkadaşlar ilk deneyeceği alan 24.69. 24.69'dan sonra 27.42, sonrasında bu önemli nokta, yani 30 dolar. 30 doları geçerse çok rahat bir şekilde 40 dolarlar geliyor. 44 dolarlar geliyor. Bu hedefler çok realistik hedefler zaten. Kötü de durmuyor. Çok rahat bir şekilde yükselişini yaşayabilecek projelerden bir tanesi. Düşüşünü yaşamış, şimdi çıkış trendine başlamış. Düzeltmeli bir şekilde yukarı doğru gidecektir. İşte en sonunda zaten sertleşecektir. StormX'te arkadaşlar çok basit bir şekilde konuşayım. Haftalık görünümü alayım. Bakın haftalık bazda bu 50 günlük hareketli ortalamasının tekrar üstüne döndü ve burayı tutmayı beceriyor. Bu yüzden arkadaşlar bizim hedefimiz olan 0022, 0019'ların gelecek. Ama nasıl gelecek? Tek mum ile birlikte böyle süründürür altta. Piyasa belki yukarı çıkarken bu hiç tepki vermez. Sadece 0012'lere, 0010'lara çıkar yani maliyetimize. Sonra zamanı gelince Upbit tarafından para girer, yani hacim girer, sonrasında yükseliş gelir. Bu yüzden bunda da grafik olumsuz diyemem. Bizim aldığımız coinlerde grafik olumlu. NKN veyahut da diğer bildiğiniz altcoin'lerin parası, ENS özellikle karla bozdum. RS, Omni karışık böyle karıştırdım paraları ve aldım arkadaşlar.
Bu kötü durmuyor. NKN de kötü durmuyor. Bunu anlatmıştım zaten size haftalık bazda. Bu da patladığı zaman çok sert patlayacak. Ama ne zaman bunu tabii ki de bilemiyorsunuz. Ha, patladığı zaman gideceği seviye zaten 30 centler, 33 centler, bu noktalar. Daha da yukarıları zaten realistik bir hedeftir. Şimdi ben sizlere Bitcoin'i anlatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu mumlarda, bak bu kırmızı mumlarda insanlar galeyana geldi ve yukarı doğru tekrardan döndük. Haftalık kapanışı nerede yaptık? 68.576 seviyesinde yaptık. Yani 69.000 dolarlarda keşke yapabileydik, iyiydi. Eskiden önemli bir dirençti 69.000 dolar. Şu an destek olarak da çalışmıyor. Yine bir önemli direncimiz 69.000 dolarlar. Ve şu anda burada 65.000 dolarları tutmaya devam edersek, bir de 60.000 dolarları tutmaya devam edersek bir problem yok. Çünkü farkındaysanız bak dediğim range oluştu. Yani ben bunu size 2 aydan beri söylüyorum. 60.000 dolar ile 69.000 dolar aralığında giden bir Bitcoin var. Bu yataylık bozulduğunda arkadaşlar, tamam mı, yukarı doğru patlayacağız. Yeni ATH'lar kıra kıra gideceğiz. Ama bu kırılmadan önce son bir düşüş olabilir. Bak son bir düşüş olabilir ama ben maldayım. Şimdi ne demeye çalışıyorum? 200 günlük hareketli ortalamayı anlatmıştım size. Bir önceki videoyu kesinlikle dinle, anlayacaksın beni. Buraya bir temas gelebilir. Yani burası gittikçe, her gün geçtikçe yukarı gidiyor. 54.000 dolarlardan geçiyor. Şu anda da 54.000 dolarlarda. Bu yüzden bu noktaya bir kez daha yükselmeden önce aşağı doğru bir düşüş, sonrasında sürekli bir kalkış, ATH kırılımı görme ihtimalimiz var. Bu yaz diğer yazlardan ziyade daha değişik geçeceğini öngörüyorum. Özellikle altcoin'ler bakımından ara bir rally yaşayacağımızı öngörüyorum. Ama şu anda bu Bitcoin dominans tablosuna baktığım zaman hala daha yükseliş trendi bozulmuş değil. Bu yüzden şu an bir rally'yi konuşmak söz konusu değil. Ama ileriyi öngörebilmemiz için, yani ileriyi öngörme yeteneğimi kullandığım zaman bu dominansın 48'lere 46'lara gevşeyeceğini ve ara bir rally yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu dediğim o videoda 1-2 aylık süreç içerisinde belki uzayabilir, belki kısalabilir. Çünkü bu dominansın arkadaşlar kırarak altcoin'leri yukarı çıkartmaları gerektiğini düşünüyorum. Ha, kırmaz mı? Dediğim gibi yukarı çıkar Bitcoin'i, zirve kırar. Zirveden sonra bir %30, %20 geri çekilir. Sonrasında Bitcoin yukarı doğru çıkarken ve ondan sonra yataya geçmişken dominansı düşürür ve sırası gelen altcoin'i çıkartırlar. Ama şu anda dominans arkadaşlar yükselen bir trend içerisinde. Hadi altcoin'ler çıkıyor diyebilmemiz için 53'ün altına kapanışlar görmemiz lazım. Bu altcoin'lere hikaye yazılması gerektiğini anlatmıştım sizlere. Ethereum'un ETF'i onayı üzerinden yazılacağını sizlere anlatmıştım. Ethereum'da 4000 dolarları geçildiği zaman ve üstüne kapanış geldiği zaman yeni zirve hayırlı olsun diyeceğiz zaten bunu. Ama şu an böyle bir durum yok. Belli bir yataylık var.
Ve bu yataylıktan sonra arkadaşlar yukarı doğru patlayacağımızı düşünüyorum. Yeni ay içerisinde yükselişleri görmemiz oldukça mümkün. En azından yeni ayın 10'una kadar, 12'sine kadar diye düşünüyorum. Ama yaz güzel geçecek. En azından 1-2 aylık bir süreç. Sonrasında bir düşüş olacak. Sene sonuna doğru düşüşle birlikte biz o yaptığımız kar realizeleriyle birlikte zaten gireceğiz içeri, toplayacağız. Belki sepet yaparız, belki coinleri değiştiririz, bilmiyorum. Şu anlık vurup geçmeye devam. Ben onu AI ve NFP'de sadece yapmadım. Bir yerde mala yatmak gerekiyordu. Yapmadım mesela, yanlış yaptım orada. Ondan önce NTRN'den, PolyX'ten, bir ton coin'den vura vura gidiyorduk. %100, %100, %100, %100. Dedim ki AI ve NFP de %100 kârdı. Çünkü aldık onları en dipten. Yükseldi. Satmadık arkadaşlar. Niye? Bir yerde yatmamız gerekiyor bu mala. Dedim dominansı düşürürler de %300, %400 vururuz ama olmadı. Canımız sağ olsun. Nötr bir şekilde onları da elimizden çıkardık. Rez ve Omni'ye geçtik. Hem yeni coinler hem de potansiyeli yüksek coinler. Biliyorsunuz bu Ethereum muhabbeti var. İkisi de Ethereum'a zaten hitap ediyor. Kötü bir coin değil. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. USDT dominansımız var. Bak gördünüz mü, o düşüşte milimetrik bir şekilde verdiğim direnç çalıştı ve buradan piyasaya girebileceğinizi söylemiştim sizlere. Dibi vurdunuz zaten orada. Altcoin'lerin çıktığı yok. Bunu görebiliyorum. Bazısı %100 yaptı zaten. Öbürü %80. Bu istisnadır. Ama sizinkine sıra gelebilmesi için arkadaşlar dominansın düşmesi lazım. İlla da gelecek diye bir kaydı yok. Çünkü çok fazla altcoin oluşmaya başladı. Öyle eskisi gibi altcoin'lerin hepsi rally yapmayacak. 80 tanesi, 200 tanesi, 250 tanesi. Bakın da bunlardan birinde olmaya bakın. Yani koklayın o paranın nereye girebileceğini. Ben bunu iyi kokladığımı düşünüyorum. Şu anda da önemli bir noktada oturuyor USDT dominansımız. Bir yataylık var. Alta doğru kırılırsa zaten zirveyi tazeleriz arkadaşlar. Bu şekilde son olarak Bitcoin'e değinmek istiyorum. Bakın burada bir yataylık söz konusu. 67.000 dolar ila 60-70 bin dolar diyelim. Burası arkadaşlar tekrar 50 günlük hareketli ortalamayı denerse, bak burayı yani 65 bin dolarlardan geçiyor. Destek alırsa yukarı doğru kalkarız. Ama sert bir düşüş olursa, bu ara böyle Bitcoin'in grafiği bana sarmıyor. Böyle sanki ilerleyen günlerde böyle tek mum atıp 200 günlüğe değdirip oradan kaldıracaklar. Çünkü en son 200 günlüğün altında burada kalmıştı arkadaşlar. 2023 13 Eylül. Yani bir kez daha 200 günlüğe temas gelebilir. Anlatmıştım onu önceki videoda. Onu dinle, zaten anlayacaksın. Yani videolarımıza like atarsanız iyi olur. Atarsanız tabii ki de, atmazsanız da bir şey fark etmiyor zaten.
Ve X'ten beni takip etmeyi de unutmayın. X'ten beni takip ederseniz oradan hızlı etkileşim sizlerle kurabiliriz. Oradan da az paylaşımlar yapmaya başladım. YouTube'dan da, ama katıl butonumuz üzerinden yeni sepet yaptım. Orada coinleri verdim. Nereden sattığımı, nereden aldığımı söyledim. Orayla biraz daha ilgiliyim arkadaşlar. Biraz her şeye küsmüşüz. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bu sosyal medya civarına. Bunu bir de yanlış anlıyorsunuz. Arkadaşlar benim gibi dört dörtlük giden yok. İşte dört dörtlük gittiğim için ve nokta atışı analizler yaptığım için 2021-2022 yılından beri bu şekilde az tepkiyle birlikte veyahut da yanlış yorumlar ile birlikte karşılaşınca benim de bunları çekesim gelmiyor. Çünkü benim sizden bir kazancım yok ki. Ya ben para kazanmıyorum bu YouTube üzerinden. Ne bileyim. Yani ihtiyacım bile yok arkadaşlar. Bu yüzden ben de bunlara birazcık üzülmüyor değilim. Üzülüyorum. Ben de bu şekilde içimden geliyorsa gelir burada videomu çekerim. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Görüşmek dileğiyle.